Alo, merhaba.
Merhaba. Uyandırmadım değil mi?
Yok, yatmıştım ama uyumamıştım daha.
İyi o zaman. İstanbul'dayım ben.
Aa.
Haberin olsun dedim.
Ne zaman geldin?
Şimdi. Hatta daha yoldayım. İstanbul il sınırları içine girince dayanamadım, aradım.
Hay Allah. Çok şaşırdım. Bugün konuştuğumuzda söylemedin.
Ee, sonradan bir iş çıktı. Resmi bir şey.
Alo.
İş filan yok. Seni görmeye geldim. Senin için geldim dedim.
Duydum.
Yarın görüşebilecek miyiz?
Bilmem. Görüşürüz herhalde.
Hafta sonuna kadar buradayım.
Çok güzel.
Yarın ne yapıyoruz o zaman?
Öğle tatilinde ya da çıkışta olabilir. İşin durumunu bilemiyorum. Konuşuruz yine.
Öğleye doğru ararım.
Tamam.
Uykunu açmayayım o zaman. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. İstanbul'daymış. Benim için gelmiş.
Uh. Ay vallahi soğuk bu akşam. Isınamadım bir türlü. İyi ki çıktım bak. Ah. Nasıl yatacaktın aşağıda, kas katı kesilirdim vallahi. Uh.
Allah rahatlık versin.
Ali Rıza. Çok özür dilerim, affet beni. Sinirlenince lafımı bilmiyorum ben. Nereye gideceğini düşünmeden konuşuyorum işte. Ne olur kusuruma bakma. Tamamen haksız değilim ama... konuşmasını bilmeyince insan haklıyken haksız duruma düşüyor benim gibi. Yoksa ben senin emeklerini inkar etmiyorum. Hele ki saygısızlık haşa. Bunca yıllık kocamsın. Çocuklarına mükemmel bir babasın. Evimin temelisin. Direğisin Ali Rıza.
O temel artık binayı tutamıyor Hayriye Hanım. Direk desen eğrildi. Bina fena sallanıyor artık. Çok fena.
Bak şimdi hala sitem ediyor.
Hadi uyu artık hadi. Yarın yine zor bir gün olacak.
Ah, Allah hayırlara çıkarsın inşallah. Hadi iyi geceler.
Sana da.
Aksiliğe bak. Tam da abimin bu durumu varken. Ama ne yapayım şimdi? Kalkmış gelmiş. Görüşemem desem ayıp olurdu.
Nasılsa işe gitmeyecek misin? Ayarlarsın bir ara.
İnşallah abimin de iyi haberini alırız da içime siner. Yoksa vicdan yaparım. Çok huzursuz olurum.
İnşallah. Şşt. Aşık oldu çocuk sana.
Hadi canım.
Cem geldiğini biliyor mu acaba? Ay, annem duyunca havalara uçacak.
Anneme söylemeyelim. Sırası değil şimdi.
Aslında keyfi yerine gelirdi ama.
Anında gelin güvey olur. Boş ver.
Evet, söylemeyelim evet.
Bakayım ben önce. Anlaşabilecek miyiz değil mi? Sonra söyleriz nasıl olsa.
Ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Ay abla ödüm patlattın.
Yattığını sanıyordum. Su alayım dedim baktım. Oo, fısır fısır ne oluyor?
Ablama söyleyebiliriz ama değil mi?
Kötü bir şeyse söylemeyin ne olur.
Yok yok, bu iyi haber. Hadi.
Şey var ya. Nazmi.
Nazmi mi?
Cem'in doktor arkadaşı canım.
Ha, ee?
Beni görmeye İstanbul'a gelmiş.
Aa.
Şşt, annem duymasın ne olur.
Ee, anlat.
Telefonla görüştük bir iki kere. Biraz önce de mesaj geldi.
Onu böyle görmeye dayanamıyorum. Şevket ya da başkası. Onu kim bu hale getirdiyse nasıl bir öfke duyuyormuş. Nasıl kin güdüyormuş aklım almıyor. Ferhunde zor bir kızdır.
Biliyorum.
Serttir. Katıdır ama görünüşte. Onun içinde öyle kırılgan, öyle yalnız bir çocuk var ki Levent Bey. Kimseye göstermez. Onu bir tek ben tanırım. Çok acı çekti Ferhunde, çok. Tırnaklarını geçirdi hayata tutunmak için.
Büyürken kimse yoktu. Ne yanında ne de arkasında. Babası yoktu. Ben yoktum. Yeni yetişen bir genç kızı koskoca, koskoca hayatta tek başına bırakıp gittim. Baş edebilmek için yollar buldu kendine. Kimi yanlış, kimi doğru. Elinden tutan kimse yoktu ki. Doğru yaptığı her şey onun başarısı, yanlışlarının hepsi benim yanlışımdır.
Siz yurt dışında mıydınız?
Cezaevindeydim. Kocamı öldürdüm ben. Ferhunde'nin üvey babasını. Çocuğum yıllarca bu yükü de taşıdı omuzunda. Kimseye söyleyemedi. Kimseye göstermedi ama o yükün altında ezildi benim çocuğum. Benim suçumun cezasını çekti. Herkes yaşadığını bilir Levent Bey. Herkesin gerçeği başkasına göre farklıdır. Ferhunde şimdi parmağında sizin yüzüğünüzü taşıdığına göre bunları bilmeniz lazım diye söyledim. Bu sizin için sorun olacaksa lütfen kızımı incitmeden tedbirinizi alın diye.
Ben Ferhunde'yi seviyorum. Bu da benim gerçeğim.